Yayın koptu. Düzeldi mi? Okey. Bura niye gelmedi? Hadi ama. Heh, geldi. Benimle alakalı bir şey yok. Neyse. Ne oldu ya? Evet, bunu da indirelim. Click here. 6 aktif mod ne ya? Games. Valheim. Oğlum bunlar niye iki tane hep? Off. Bunu tekrar bir yükle. Extend Theme data var mı? Data Framework. Valheim Plus. Bir de bu. İki tane niye kurduğunu anlamadım ya. Neyse bir deneyelim bakalım. Çalışmaya da bilir.
Player lock. Bilemedim ya. Olmayacak galiba. Hiç modlanmış gibi değilim ben şu anda. Üzdü. Bu Vortex hep böyle oluyor ya. Asla düzgün mod atamıyorum. Git lan buradan. Git. Dın dı dın dı dın. Kenshimiz vardı abi de. Üf, çok oyuncak oyun var. Sen Piracy'yi artık oynamam herhalde ya. Yeter. Hiç oyun havamda değilim galiba. Arka bakalım ne alemde. Ne oluyor lan? Ayarlar. FPS yine 200'lerde. FPS'ini bir sabitleyemediydik doğru. Arka katıl. Yok, yerel sunucu. İptal. Yerel sunucu The Island tek oyunculu oyna bakalım.
Niye açmadı bilmiyorum. Modlar büyük ihtimal çakışıyor olabilir. Update aldıysa. Bayağıdır girmiyorum. Ne halde hiçbir fikrim yok. Hatırlamıyorum da. Güzel, bunlar hala çalışıyor. Oo, nasıl kasıyor? Baş. Makineyi bozacak ya. Öf, T-Rex'lerimizi yaptık, savaşa gidiyorduk ya biz. Doğru. Ulan. Savaşın ucundan döndüydük. Burayı yapacağım diye ne uğraştıydım. Benim abi en son deniz dinozorlarım kayboldu. Ben ona sinir olup bıraktım bu oyunu. Ben öyle hatırlıyorum. Deniz yaratıklarım, dinozorlarım kaybolmuştu. Bir dakika bakalım. En son Ark'tım. Ark videosu. Denizler 6001 fersah. Ha, bu video.
Merhaba. Ben size diyeyim.
Bak en son yaratıcı moduna geçtim işte.
Adam.
Nerede ya? Dur bakalım. Burada ölüp geldiğimde mi? Aynen. Bak bak bak.
Öldüğüm yeri göstermiyor. Oğlum gelsene.
Burada bir şeyler oluyor.
Tamam, Megalodon iki tane sarkon.
Bir şeyler oluyor burada.
Kolay oldu şu an. Burada bir yerde işte. Tam şu açıklıklarda şu yok güzel mi?
Bak deniz dinolarım daha yanımda. Atıyorum. Tam hazırlanmadan giriyorum. Benim de hatam var. Birkaç tane daha şey yapmam lazım.
Senin güzel bir tekle.
Ben Yunus'a biniyorum. Beni yerler tabii.
Kapışma mı? Ha? Ha? Oha, çok geldiler. Çok Geldiler. 104 level işte bu aradığım. Korkuru 5K. Direkt kırdı abi. Direkt kırdı yani.
Oha. Evet, hatırladım onu. Burada işte ben bizimkileri kaybediyorum.
Yapma. Yapma. Yapma.
Ha.
173 level yapma.
Evet, bu gittiydi arada.
Yapma ya oğlum. Megalodonların böyle bir özelliği var. Gidiyorlar. Nereye gidiyorsun ya? Sen öyle binemiyor musun?
Gidiyor ve gelmiyor.
Evet, yaşamayacağım.
Deniz zor abi. Burada benim hevesim kırıldı. Zaten başka bölüm var mı? Bakayım hemen. Bak, 29'dan sonra başka bölümde çıkarmamışım. Neyse, bugünlük bu kadar olsun ya. Biraz daha işlerim var, onları halletmem lazım. Kendinize iyi bakın.